Tek çekebiliriz sonra.
Olmaz mı yani bu? dört ikide ise ikide ise maç mesela iki ile yani dokuzda iki arasında çekim yapılabilir.
Sabah erken hangi? onda on iki arasında da yaparız.
Ha yani olabilir yani o demek istiyorum yani.
Eğer tamam diyorsanız abi ben size uyacağım arkadaşlar. Yani önemli olan hepimizin evet diyeceği bir ortalama bulmak. Anlatabiliyor muyum? Hasan hocam eyvallah. Ne haber? Görmedim. <laughs> Ee, on bir yapalım mı?
on bir?
on bir herhalde erken olur abi.
on bir normal yani bilmiyorum.
Bir saat, yarım saat işimiz var. Ben onu size söyleyeyim bir kere, öyle düşünün.
Tabii canım yani.
Yarım saat. Hazır gelirseniz yarım saat.
Gelen Geçen sene turnuva başladığı gün galiba yaptık.
Yok.
Hocam yarım saatten fazla sürer. Yarım saatten fazla sürer.
Yarım saati çok geçer.
Çok geçer. Bir saat işimiz var arkadaşlar. Ya bak sonra çok seveceksiniz. Ben bunları size vereceğim.
otuz iki takım.
Ailelerinizle paylaşacaksınız arkadaşlarınız seneler sonra
Toplam beş, beş çarpı otuz iki yüz
Dakikada, dakika,
torunlarınızla.
altmış dakika.
dak- dakikada bir tane çekmemiz lazım.
yüz altmış dakika sen
on bir olur mu arkadaşlar?
beş dakika.
Biraz zorlayalım kendimizi.
Onar dakikadan hesaplasan üç yüz dakika yapar ya.
beş dakika, beş dakika. beş yüz altmış. Burası iki yüz dakika. Geldin gittin iki yüz elli dakika, dört yüz saat.
Ben konuşacağım diyorum.
üç yüz dakika ya.
üç yüz üç saat orada.
Ben federasyonu pazar günü görüşeceğim arkadaşlar. Pazar günü öğleden önce on bir on iki arasında. Mümkünse arkadaşlar giyinik gelin. Neden söylüyorum giyin çıkar derken biz o bir saati iki saate uzatmak zorunda kalırız. Sorun değil. Sonuçta araçlarınıza döneceksiniz tekrar. Anlatabiliyor muyum? Lütfen yani mümkünse öyle bir maça gelir gibi gelin. Gelirseniz çok seviniriz. Ben de sizin için hazırlık yapacağım. Takımlarınıza bayrak hazırlayacağım isimlerle falan beraber. Tabii.
Hayır hayır, yirmisinde.
Ayın yirmisi.
Bayramda yirmisinde. yirmi mi? Bayramda
yirmi. yirmisi pazar. yirmi dördünde başlıyor. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Ben not alıyorum.
Bir daha tekrar edelim.
Hı hı.
On
Saat
Ben değil abi, önce yemek istiyorum, dikiliyorlar.
on bir Ekim'deki yedideydi
Epey akşam yedide mi olacak
yedide yapıldı. O da herhalde burada yapılır.
Senin oradan.
Hı? Niye yüzünü kapatıyorsun içeri?
Konferans salonunda yapılır.
Ya elini elini çekme ya.
Ha. İşte kamerayla ayağıyla çekiyorsun.
Prosedürde biraz düzeltmeler var da çok çakışan, yani aynı saatte olan şeyler var, takımlar var. Biraz da serpiştirecekler. Prosedürde değişiklik yok. Sadece saat ve saatler, saatler arkadaşlar. Şimdi aslında çok fazla şey konuşabiliriz de arkadaşlar. Birimizin bulduğu bir doğru diğer birkaç arkadaşımıza uymuyor. Ortalamada bir doğru bulacağız. Ben şu bulduğumuz saatle ilgili son bir sormak istiyorum. Ayın yirmisi saat on bir mümkün müdür hepimiz için? Bence sanki yapabiliriz gibi. Biz bunda yine bu konuştuğumuz şeyleri internetten de duyuracağız arkadaşlar. Çiğli e, Nostalji turnuvası nokta com'dan ya da e, nostalji ligi nokta com'dan şu anda hepimizi ilgilendiren siteye ulaşabiliyorsunuz direkt olarak. Daha önce linkle geliyorsunuz. E, oradan her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu sefer her hafta değerlendirmelerini çok detaylandıracağız. Şunu bilin, her hafta yaptığımız müsabakalarla ilgili e, dört sayfalık ya da sekiz sayfalık her hafta çıkacak bir gazetemiz olacak. Haftalık değerlendirmeyle ilgili. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha bakacağımız şeylerin sayısı, ilgileneceğimiz şeylerin sayısı çok olsun diye. Bunu aynı zamanda internetten de yapacağız. Normalde eskiden turnuvalarda biz bu işleri gayet güzel yapıyorduk. Haftanın takımı, haftanın en iyi golü, en bilmem, bir sürü şey yapalım. Yapalım, çeşitlendirelim, beraber yapalım. Ee, ve bunları duyuralım. Yani insanlar dediğim gibi daha fazla o kayıtların başında kalmaları için daha fazla bilgi olması gerekiyor. Çoğaltalım.
Maçta bir seslendirme olabilir mi acaba?
Hem de nasıl olur?
Mahmut abi yapsak, Ali abiyle mesela.
Hala bu iş yakışıyor ya.
Artı şöyle de olabilir. Takımlardan her hafta mesela çapraz eşleştirsek bir hafta Tamer Hocam bir hafta Salih Erdem Koordinatör veya Yücel bir hafta çapraz böyle.
Bunu yapalım. Bunların hepsini yapalım. Daha fazlasını yapacağız abi. Şöyle söyleyeyim. Ee, dediğin şeyi yapacağız. Yani iki tane yorumcu olması lazım. Bir iki takımda tanıyan iki yorumcu bu işi çok keyifli yapar. Yapabilecek adam yanımızda Melih yanında oturuyor zaten. Ee, şeyi de söyleyeyim. Ee, biz hatırlarız. Geçmişte ligler oynanırken kameramanlar, spikerler hemen sahanın kenarında, daha maç devam ederken adam golü atıyor, koşarak geliyor, o sahaya giriyor, diyor pozisyonu anlatır mısın?
O ne eğitmiyor, eğitmiyor abi ama.
Ya öyle yapmak lazım.
He. Tekmeyi vurunca ne hissettin?
Bence, bence o gün olan bugün olandan daha güzel.
Hatırlamıyorum.
Fikrimi söylüyorum. En azından bizimki federe bir turnuva olmadığı için bence o özlemler, özlemini duyduğumuz şeyleri de bu işin içine katalım. Çorbamız daha güzel olsun. Tabii canım. Yani hayatında kaç defa o golü attıktan sonra o kadar böyle deşarj olabilirsin, adrenalin yükselebilir. Çok keyifli.
Ama adamına göre gitsin. Kimisi o anda diye diyebilir.
Her şey bizim elimizde.
Adam tekmeyi yemiş, canı yanıyor ulan.
Geçen Gaziantep T V'de Erzurumspor izliyor. Orada da iki tane eski şeycilerden böyle, yorumculardan.
Kaleciye soruyor, golü yerken ne hissettiniz?
Bir ağladı.
Ya hadi git işine ya.
Ulan kardeşim.